Hamınıza salam dostlar, bir dəqiqə. Bəli. Hamınıza salam dostlar. Bu günlər sizinlə birlikdə en iyi vuruşlar all star baxacağıq. Bəli, başladıq. Endirdi. Oy! Oy! Da.
Biz Osmanlı torunuyuz Ceddin dedem. Ne yapıyor lan bu? Hop. Ya hak. En iyi vuruşlardayız kardeşim. Biz Osmanlı torunu.
Heç xoşuma gəlmədi.
Sana
Oy! Qəşəng sən canavar.
Ama sana hastayım anlasana.
Zor vurur ha.
Mənə dedi ki, şey, xala götürürsən, istəyirsən.
Değil mi vuracağım? Uy, ama bir beş puan verelim. Ne bileyim belə də. Vurmaq olar. Qəşəng idi orada. yirmi dörd P U B G oynayacağım. Ne oldu? Ala yer ala. Səslər biraz istəyirəm.
Abla dudaklarını birbirine değdirmeden Coca-Cola desene.
Coca-Cola. Durdum, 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 düşündüm. Acaba benim videom neden geçiyorlar dedim. Acaba düşündüm
Abi en iyi vuruşlar all stardır. Sandıqda da en iyi, en iyi vuruş yoxdur.
Yemeğimi çalan tilkiyi de yedim. Şimdi iki hafta hiçbir şey yemeden dayanmak zorundayım. Oğlum mamamı niye değiştiriyorsunuz? Kabız oldum.
Kurban oldum geç. Aynen bu video ben kolay çıkarıyorum ya. Geç güzel güzel kardeşim geç. Belki setim yok diye setim güzel değil diye geçmiş olabilirsin.
Karadeniz çar.
Ama bilmiyorsun ki ben gece üç dört beş demeden videoları çıkarıyorum.
Kim qala?
O hevesle atıyorum ve gelen beğeni sayısı iki üç bir.
Qulaq
Bir de güzel yorum gelse, bir de güzel yorum. Kurban oldum geç. Canım o kadar güzel oynadım, o kadar güzel oynadım ki bunu kıyamadım, galeride kalmasın dedim. Dedim paylaşayım dedim arkadaşlar. Biliyorum paylaşınca on beğeni gelecek ya da beş beğeni. Hatta o kötü yorumları bile göreceğim, bot falan oynayamıyor. Canım.
Efendim ne oldu?
Aşkım saçmalama, İstiklal Marşı söyleyen anime kızı gerçek değil.
Sus sus, nasıl gerçek değil? Al bak kendin de dinle inanmazsın. Efendim ne oldu?
Ah be abi, benim bu yaptığım vuruşu Doh veya herhangi bir ünlü YouTuber yapsaydı kim bilir milyonlar izlerdi. Ama bunu ben yapıyorum.
Xoş.
Biliyorum kimse izlemeyecek. Ah be abi.
Elə bu beş saniyə Biz az qalıb.
Ay bu köy tuvaletleri ne kadar korkunç.
Kız gelmiş diyor ki senin şu hayatta ne başarın var? <laughs> YouTube hesabımı satarsam iki Bounty bir Snickers alırım, haberi yok. Neyse bir destek verin de bari iki Bounty iki Snickers. Kız gelmiş diyor.
Senin kaç çocuk var?
Abi bitti mi? Ne? Karizmam mı? Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez. Hadi ya. Gel şarkını yap.
Durdum, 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 düşündüm. Acaba benim videom neden geçiyorlar dedim. Acaba düşündüm, düşündüm. Neden, neden iyi oynuyorum? Ya bot gibi de oynamıyorum dedim. Aklıma bir anda şey geldi. Ne geldi biliyor musun? Çünkü benim firavunum yok. Çünkü benim firavunum yok. Tabii ki herkes geçer. Durdum, durdum.
Yo encontrando la app para...
Oo, akşam olmuş hala evine gidemeyen bir kaplumbağa.
Efendim ne oldu?
Aşkım saçmalama istik.
Arkadaşlar bugün annem yirmi lira verdi bana tuzluk almak için. Ben de dönerciye gittim, döner yedim. Kalkarken de tuzluğu cepledim. Beyler bu taktiği deneyin, yakalanırsanız. Arkadaşlar bugün annem yirmi lira... Arkadaşlar elimde çok uygun bir kaplan var. Bunu bugün mahallede buldum. İsteyen varsa bana ulaşsın. Arada sırada havlayabilir. O da iki dil biliyor çünkü. Harbi diyorum çok zeki bir köpek. Ay kaplan. Ya isteyen var.
Keşke bu kadar erken gitmeseydim be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Ama en iyi
Çok önemli bir şey oldu. Ben bin abone oldum diye kendimi ünlü sandım. Okulu bıraktım. Şimdi ise bir bok olmadı ve annem delirdi. Lütfen yardım amaçlı bir like atıp abone olun ya. Çok önemli bir...
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him.
Değil mi orada H S yaptı? Yaxşı vurdu ya. Yaxşı vurdu. H S zat getdi.
Pek sevilmeyen üç araba markası genellikle şunlardır. Birinci Lada, Sovyet dönemi araçları olarak bilinir ve genellikle eski teknolojiye sahip oldukları için tercih edilmez.
Robotu herhangi bir işte...
Oğlum kapatın şu klimayı ya. Biraz dinlensin, sabahtan beri çalışıyor.
En iyi vuruşlar. Ay
Oysa ki ben on yedi yıl iki ay dört gün on bir saat boyunca aralıksız çalıştım.
Vurdum
Bir gün dinlenmedim.
Vur onu.
Bir gün.
Başaramadı ya.
Oğlum kapatın şu.
Çok önemli bir şey oldu. Ben bin abone oldum diye kendimi ünlü sandım. Okulu bıraktım. Şimdi ise bir bok olmadı ve...
Party party yeah. Oh, party party yeah.
Oh, party party yeah.
Ay əsəbləşirəm
Ama sadece adı oyun. Çünkü içinde şiddetin her türlüsü var.
Allah'ım olsun. Nasıl uşaqlar?
Ulan benim bu yaptığım vuruşu herhangi bir ünlü YouTuber yapsaydı kim bilir milyonlar izlerdi. Ama bunu ben yapıyorum. Biliyorum. Çok az izlenecek.
Vurdum qəşəng.
Ulan benim bu yaptığım vuruşu herhangi bir ünlü
Uşaqlar, sağ olun, görüşərik. Uşaqlar, sağ olun, görüşərik. Belə videoda yaxşı olmadan görə mən sizə. Sağ olun.